Rol ise statü gereği beklenen davranışlar, yapması gereken görevler, misyonlar rolü oluşturur. Birey toplamda birçok rolde olabilir. İşte ben örneğin bir öğretim üyesiyim. Anladınız mı? Aynı zamanda ne olabiliyorum? Ben bir insanım. Neyim ben? Bir efendim Fenerbahçe şeyiyim falan gibi birçok rolüm var yani. Statü ve rol sürekli olarak değişime açık olmak zorunda. Olmazsa o zaman kapalı toplum oluruz arkadaşlar. Yani bugün bu rolde ise birisi çok üst roldeyken parasını kaybedip çok fakirleşip bütün statüsünü yitiren insanlar da var toplumda böyle arkadaşlar. Yine roller zamana göre de değişir arkadaşlar. Örneğin 100 yıl önce ya da 200 yıl önce bir kadından beklenen ya da bir erkekten beklenen rollerle bugün beklenen roller aynı değildir. Bunu bir başka derste anlatmıştım. Örneğin ilk çağlarda bütün krallar rahip kral, din kökenli bir güç elde ederken sonra başkomutan unvanını, rolünü oynamaya çalışmışlar. Şimdi ise Cumhurbaşkanı rolünü herkes elde etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü bu dönemde verilen değer ona. Yani nedir? Gücün kaynağına göre değişiyor bunlar. Kadınlar için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Anlaşıldı mı bunu? Yine bununla birlikte bir eş olarak kadının rolleri var. Bir iş yapan kadının rolleri. Öğretmenliğin de çeşitli rolleri var. Bunlar dinamik ve statüsü ise statiktir. Bunun nedeni de ekonomi ile ilgilidir. Ama öğretmen bugün toplumun ortanın biraz üzerinde gelir seviyesine sahiptir. Ki eşiniz de öğretmen olsa iki maaşlı olduğunuzda ailenizin toplumsal konumu diğerlerinden daha yüksek olabilmektedir değerli arkadaşlar. O yüzden atalarımızın dediği davul dengi dengine vurur şeyinde rol dengesi burada rol oynamaktadır. Rol dengesi ile aile kurması yapısı, ailenin kurulması ve işlemesi de yine bu eğitim sosyolojisinin bir inceleme konuları içerisinde yer almaktadır. Yani aile, geldiğiniz aile yapısı, ailenin özellikleri, durumu, ekonomik durumu, sosyal konumu, rolleri, statüleri de yine ne yapıyor? Öğrencinin rol ve statüsünü toplumda belirliyor ve ona göre de toplumda yer kazanabiliyoruz. Ama en önemli etmen nedir derseniz arkadaşlar, bu doğuştan gelen değil, gittikçe kazanılan birey katkılı olan rol kazanımlarında da en önemli kazandırıcı da eğitim olarak önümüze çıkmaktadır. Yine eğitim bu katmanlaşmayı, seçme, eleme ve katmanlaşmayı da sağlıyor arkadaşlar. Katmanlaşma statülerin hiyerarşik olarak sıralanmasıdır. Bireysel farklılıklar temelinde dayanır ve bir tür eşitsizlik hiyerarşisi olarak şeydir. Ama evrenseldir. Yani bugün her toplumda belli ölçüde vardır. Üyelerin eşit olduğu %100 böyle bir düzen yok. Böyle bir idealist düzen.
İş bölümleri de yine ve kazanan ekonomik durumlar, eğitim durumları bu katmanlaşmaya etki eden temel faktörler olarak önümüze çıkmaktadır. Katman aynı veya da benzer statülerin oluşturduğu hiyerarşik gruplardır. İşte size bahsettim daha önceden. Köleler, hürler ve rahip ve yöneticiler sınıfları. İşte bunlara katman denir arkadaşlar. Toplum bilimcilere göre toplumsal katmanlaşma işte köle, kast, feodal sınıf, toplumsal sınıf gibi şeyler. Kölelik arkadaşlar özellikle biliyorsunuz tam olarak kaldırılışı, tamamen kaldırılışı 1970'ler, çok eski de değildir tamamen kaldırılışı. Ama başlangıç 1792 Danimarka'da, sonra İngiltere'de, sonra Amerika'da kaldırıldı 1800'lerde ama tamamen kalkışı 1970'lerde şeytti. Ama bugün de var mıdır derseniz farklı bir modelde vardır. Belki yasal bir kölelik yok ama farklı bir uygulamada da yine görebilirsiniz ya da tanımlayabilirsiniz bunları. Bugün kast sistemi de var. Kast bizim toplumlarımızda yasal olarak yoktur. Ancak örneğin Hindistan'da kast sistemi devam etmektedir. Aktif olarak sürmekte ve kast sistemi yapısına göre toplum sınıflandırmakta ve yaşamını sürdürmektedir. Kast toplum içindeki etnik ya da şeye dayalı bir düzendir. Genelde ancak bir kişi ancak bir kasta bağlı olabilir. Kast kan bağıyla yeni nesillere geçer. Her kast ayrı bölgede yaşar. Aşağı kast yukarı kasta hizmet etmek zorundadır. Öldüğünde bir üst kasta geçtiğine inanıyor Hintliler arkadaşlar. Her kast kendi uğraş alanına göre eğitimini belirlemiştir. Eski Hindistan'da Brahmanlar veriyordu bunu. Bu eğitim din eğitiminden sonra en çok mesleki eğitime önem arz etmektedir. Gandhi fikir ve el işçiliğinin birlikte verildiği eğitim sistemini savunmuştur değerli arkadaşlar. Feodalist düzenler de var. Bu da özellikle sanayileşmeye doğru güzel öncesinde Avrupa'da ortaya çıkan bir düzendir. Elit kesimler vardır. Elit kesimler örgün eğitimden geçmişlerdir. Asiller, rahipler köylülerden oluşur. İlk ve orta çağda eğitim kiliseye bağlıdır. Değerli arkadaşlar ki bu feodalist dönemde kadının eğitim hakkı yoktur. Kadının eğitim hakkı yine Rönesans ve reform sonrası ortaya çıkmıştır. Yani sanayileşmeyle kadının eğitimi önem kazanmıştır. Bizde de aynı şey Tanzimat'la kadın eğitimi. Ondan önce kadınların eğitimi sadece dini, temel dini eğitim boyutunda. Kadınların toplumsal rol alması da zaten yoktu. Sadece tarım ve kırsal bölgelerde rol alabiliyordu belli düzeyde. Evet, feodalizmin çöküşü Fransız devrimi olarak tanımlayabiliriz. Yine toplumsal sınıflar var. Özellikle hareketliliğe yol açıyor bunlar. Bu toplumsal sınıflarda O bireyin toplumsal sınıfına göre öğrencilerin de içsel farklılıklara ulaşabiliyor. Yani sınıf farklılaştığı eğitim tipini ve çeşidini de belirleyebiliyor. Toplumsal sınıf okul başarısını da etki edebiliyor arkadaşlar. Ayrıca alınan eğitim ile toplumsal sınıf olarak bir dikey geçiş imkanı vardır. Yani ve bunun en temel kaynağı günümüzde de arkadaşlar hareketliliğin temel eğitimdir arkadaşlar. Eğitim sağlar. Evet, eğitim ne yapar? Sosyal yapıda değişime yol açıyor arkadaşlar. Sosyal yapı ne demektir? Bilhassa tabaka ve sınıflar halinde kurulmuş olan toplum yapılarını izah etmek ve sosyal olayları aydınlatmak için kullanılan bir kelime olarak önümüze çıkmaktadır. Sosyal bünyede birbirlerinin aynı veya birbirlerine çok yakın hayat şartları içinde bulunanlar bir sosyal tabakayı meydana getirerekten sosyal farklılaşmaya neden olurlar. Sosyal yapı durgun bir toplumsal düzende çok devamlı değişen bir sosyal bünyeyi kategoriler halinde göstermek için kullanılır. Sosyal yapı bir toplum içindeki çeşitli grupların birbirlerine karşı vaziyet alışlarını, bağlılıklarını ve çekişmelerini ifade için kullanır. Sosyal yapı bir toplumdaki kalıplaşmış statüler ve bu statülerde bulunan kişiler arasındaki ilişkilerden oluşmaktadır. Radcliffe ve Brown'a göre sosyal yapı insanları birbirine bağlayan bütün ilişkilerdir. Bu ilişkilerin yapısı, fonksiyon ve örgütlenmesi incelendiğinde sosyal yapı ortaya çıkar. Ginsberg sosyal yapı olarak grupları ve devamlılık gösteren ilişkileri ele almaktadır. Bir grup Amerikan sosyoloğu sosyal yapıdaki grupları ihmal etmekte, toplumdaki karışık rol sistemiyle birbirine bağlanan bireyler topluluğunu esas almaktadır. Diğer bir görüşe göre toplumda belli ilişkiler düzeni, belli beklentiler modeli vardır. Somut ilişkileri yönlendiren ise bu yapıdır. Sosyal yapının temel unsurları neler olarak sayabiliriz? Sosyal aksiyon ve karşılıklı etkileşim, otorite ve itaat, normlar, toplumsal statü ve roller, sosyal gruplar, sosyal kurumlar, örneğin okul bir sosyal kurumdur. Örneğin sosyal grup olarak sivil toplum örgütleri ve sosyal tabakalaşma sosyal yapının en temel unsurları olarak önümüze çıkmaktadır. Sosyal yapı içindeki bireylerin ve zümrelerin sosyal yapı içindeki yerlerini değiştirmeye sosyal hareketlilik denir arkadaşlar. Bireyler bir zümre veya tabaka içinde yerlerini değiştirebilirler veya bir zümreden çıkıp başka bir sosyal tabakaya da katılabilirler. En karakteristik sosyal hali aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağıya cereyan etmekte olan dikey hareketlilik halidir. Ama modern toplumlarda aynı sosyal tabakadaki sosyal hareketleri de gösteren yatay hareketlilik hali de sık sık ortaya çıkmaktadır.
Küçük bir zanaatkarın bir sanayi işletmesi yöneticisi olması, küçük bir memurun çalıştığı kuruma zamanla müdür olması, bir köylü çocuğunun subay, general, profesör ve sosyal hareketliliğin basit ve çarpıcı örnekleri olarak önümüze çıkmaktadır. Toplumdaki sosyal hareketliliği göstermek için genellikle bir piramit içinde sosyal tabakalar çizilir ve onun içinde iniş çıkış ve yatay hareketler görülebilir. Yani bir okul öğretmenin oğlunun okul müdürü olması, öğretmen olup sonra okul müdürü olması bir yatay hareketliliktir. Ama bir çiftçinin oğlunun profesör olması bir dikey hareketliliktir arkadaşlar. Evet, burada şeklini de göreceğiz baktığınızda. Toplumsal hareketlilikler yatay ve dikey olur dedik. Yatay hareketlilik benzer, dikey hareketlilik de farklı statülere geçiş olarak tanımlanır. Dikey yukarı doğru hareket sınıf düşmesi denir. Yukarı doğru hareketlilik aşağıdan fazladır. Eğitim dikey hareketliliğin nedeni olmaktan çok bir aracı konumunda yer almaktadır değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eğitim dikey hareketliliğin en önemli aracı pozisyonunda yer almaktadır. Eğitim, o yüzden insanlar özellikle bizim Türk toplumumuzda yoğun bir eğitim talebi istemektedir. Çünkü insanların üst makamlara çıkabilmesi o kadar kolay da değildir. Bazen eğitim olmadan üste doğru çıksa dahi, yani ekonomik yönden zenginleşse dahi birey, bazen o makamların, yani o çıktığı ekonomik seviyenin gerektirdiği sosyal yapı içerisinde değer bulamamaktadır. Yani örneğin İbrahim Tatlıses'in bununla ilgili söylediği Oxford vardı da biz mi okumadık sözü bunu çok güzel özetlemektedir. Yani eğitimin gereğini ve önemini özellikle toplumsal yapı içerisinde, toplumsal hareketlilik içerisinde çok güzel özetleyen sözlerden biridir. Yani ne kadar zengin olursa olsun bazı o sınıflar o kişiyi orada kabul etmemektedir. Benim çocukluğumda birçok kez eleştirildiğini biliyorum ve onun şarkılarını bu nedenden dinlemeyenler olduğunu hatırlıyorum yani. Yani o sınıf kabul etmiyor o bireyi zenginleşse dahi. Ayrıca birey de o sınıfın davranışlarını kolay bile gösteremiyor. Çünkü o yaşa kadar, yetişkin olana kadar elde ettiği değerler alt tabaka kültürünün değerleridir. O üst tabaka kültürün değerlerini yetişkinlikten sonra hemen kısa sürede almak, onlara uyum sağlamak da kolay değildir. Bu yüzden üst tabakayla birlikte yaşama şansı da kolay değildir bu şeyin. Yani ekonomik olarak yukarı çıksa da Eğitsel olarak, sosyal yapı olarak yine alt tabaka özelliklerini göstermeye, alt tabaka davranışlarını göstermeye birey devam edebilmektedir. İşte bundan kurtarabilmenin en temel aracı, birey üst sınıfa geçtiğinde sosyal, kültürel olarak da oraya geçirebilmenin en temel aracı şüphesiz eğitimdir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım yani. Anlaşıldı mı? Evet. Toplumsal kurumlar var. Bazı toplumsal kurumlar ve bunlar da değerli arkadaşlar sosyal yapı eğitim ilişkisini etkilemektedir. Özellikle hukuk kurumu var arkadaşlar. Yani hukuk kurumunda ne olması lazım arkadaşlar? Herkesin hakkını arama bilincini geliştirmesi ve hukukun da herkese eşit uygulanması lazım. İşte hukuk kurumuyla da bu yüzden eğitim ilişkisi var. Bunu ayrı bir konu olarak da işleyeceğim zaten. Yine aile kurumu ile eğitim arasında da ilişki var. Bunu söyledim. Ailede de aile de bir eğitim kurumudur aslında. Ailede de biz bazı değerleri, düzgüleri, normları öğrenir ve kazanırız. Bunları da okula getiririz. Hatta okulda da ailelerin etkisi olmaktadır. Yani ailede eğitim sürecine katılmaya, eğitimde rol almaya ve çocukların eğitimini izlemeye, takip etmeye dönük okuldan çeşitli beklentileri vardır. Daha iyi eğitim verilmesi, daha nitelikli eğitim verilmesi gibi. Ama okulun da aileden beklenti roller vardır. İşte çocuğa sahip çıkma, eğitime destek olma, öğretmene destek olma, öğretmenle işbirliğini kurma gibi düzenli bir aile yaşantısı sağlama, çocukların ekonomik ve sosyal haklarını sağlama gibi eğitimin de aileden beklendiği güvenli bir ortamda çocuğu yetiştirme gibi roller vardır. Ayrıca yine toplumsal kurumlardan din de eğitim ve toplum yapısı arasında ilişkileri etkilemektedir. Çünkü insanların birçok davranışını ve düşünüşünü ve duyuşunu etkileyen dini kurumlardır. Din, insana göre insanlar yaşamaya, dini değerlere göre davranış göstermeye çalışmaktadır. O yüzden mevcut eğitim sisteminin ve eğitim programlarının da dini değerlerle çatışmaması gerekir. Çatıştığı takdirde de bunlar sorun olarak önümüze çıkabilmektedir. Ayrıca politika ya da siyasetle de dinin ilişkisi vardır. Bu da ayrı bir konu olarak işlenecektir. Yine ekonomiyle de eğitim arası, yani ekonomik seviye yükseldikçe arkadaşlar daha iyi eğitim verebilme şansı, daha etkili, daha çağdaş, daha yenilikçi bir eğitim verebilme şansı vardır. Ayrıca ekonomik durumu iyi ailelerin daha iyi eğitimi, daha fazla eğitimi de talep ettiklerini görüyoruz. Yani ekonomik durum arttıkça eğitim talebinin de yükseldiğini, ekonomik durum düştükçe nedense eğitim talebinin de azaldığını ve çocuklara eğitimine olan ilginin de azaldığını görebiliyoruz. Yani bu da ilginç bir çelişki olarak önümüze çıkmaktadır ki siyasetçiler de bunu bilmektedir. Politikayı da buna göre yönlendirmektedir. Yani eğitim siyasetçi ilişkisi de siyaset ilişkisi de öndedir. Çünkü siyasetçi toplumun devamını sağlamaya çalışır. Eğitim de bu devam bilincini kazandırma merkezidir arkadaşlar.
Evet. Bunun için de tabii ki ekonomi ile de ilişkilidir. Çünkü ekonomi de aynı zamanda eğitim aracılığıyla iyi üretici ve bilinçli tüketicileri kazanmak istemektedirler. Yani bu iyi üretici ve bilinçli tüketiciyi kazandığında doğal olarak kalkınan bir toplum üretiriz. Kalkınan toplumu ürettiğimizde de şüphesiz politikada olumlu yönde etki üremekte ve toplumu daha müreffeh bir toplum haline getirebilmekteyiz. Bunun da yolu tabii ki toplumun ayrıca etkin bir hukuk devleti haline de gelmesi gerekmekte. İşte gördüğünüz bu kurumlar birbirine iç içedir, birbirini etkilemektedir. Bir kurumda olan hani bileşik kaplar teorisi gibidir. Bir kurumda olan bozulmalar diğer kurumları da etkiler. Bir kurumda olan başarılı ve doğru düşünüş ve uygulamalar diğer kurumları da olumlu yönde etkilediğini söyleyebiliriz. O yüzden eğitim ile gördüğünüz gibi birçok kurum arasında yakın ilişki var. Bu yakın ilişkilerde eğitimin kalitesi, eğitimin niteliği ve eğitim sisteminin başarısını da olumlu ya da olumsuz yönde etkileyebilmektedir değerli öğrenciler. Evet, bu rolleri oynandığında şüphesiz nerede geliştirildi? Okulda geliştiriliyor dedik. Okul topluma yönelik rolleri neler olabilir diye soracak olursak, okul kendi dışında bir üç yönden özellikle yenileştirmek ve hayatı sürdürmek zorunda. Bir, okul sisteminde genellikle bilgi ve becerilerin karakterize edildiği kültürel sistemin yenileştirilmesi ve sürdürülmesini kurumlaştırır. Bir toplumda egemen olan dil, yazı ve bazı meslekler okul vasıtasıyla kazandırılmaktadır. Halkın yaygın eğitim içinde sistemsiz olarak verdiği bilgi ve beceriler okulda daha sistemli, düzenli ve bazı özel düzenlemeler içinde yer verir. Böylece ne oluyor arkadaşlar? Okul aracılığıyla hem küçük yaşlardan başlayarak hem de ilerleyen yıllarda da çocuk toplumsal değerleri, meslekleri, davranışları, bilgileri, becerileri kazanmaktadır. Ve daha sonra yaşam boyu öğrenmeyle ilerleyen yıllarda da yine yeni değişmeler varsa yine halk eğitim ve benzeri okul faaliyetleri yoluyla ne yapıyoruz? Toplumu yenilemeye sürdürüyoruz. Hep işte bu okulun rolü bu. Kalkınmanın sürekli hale getirilmesi, yaşam boyu kalkınmayı sağlayan mekanizma olarak önümüze çıkmaktadır arkadaşlar. Okullar içinde bulundukları toplumların sosyal yapılarını yenileştirerek devam ettirirler toplumu. Sosyal yapı bir toplumdaki statülerin dağılımı olduğunu daha önce belirtmiştik arkadaşlar. Yine Şelke'ye göre okullar modern toplumlarda hayat şanslarının ana dağıtım merkezleri olmalıdır. Ancak bu dağıtım yaparken yapılan seçme ve eleme işlemlerinde öğrencilerin Sosyal menşeileri önemli bir rol oynamamalıdır. Ne rol oynamalıdır? Eğitim düzeyi, zeka düzeyi, bilgi beceri düzeyi ve tutumları rol oynamalıdır arkadaşlar. Yani birisi ağa çocuğu diye bir makamlara konmamalıdır. Kim hak ederek olmalıdır. Bu yüzden o toplumdaki bu seçme mekanizmalarının, eleme mekanizmalarının adil ve nesnel olması lazım. Öğretmenin ölçme ve değerlendirme sistemlerinin adil ve eşit olması lazım arkadaşlar. Ya neye göre birisi zengin çocuğu, birisi fakir çocuğu ya da birisi ağa çocuğu, birisi şeye göre değil. Yaptığı derse göre, performansına göre, zekasına göre notları vermeliyiz. Bütün herkesi kucaklamalı. Eşit olarak önümüzdeki öğrencilerimiz en sağdan en sola ailelerden ideolojik olarak gelebilir ama biz öğretmen olarak hepsine eşit mesafede durmalıyız. Kim daha zekiyse de onu ön plana çıkarmalıyız. Ve ona göre notlamalarımızı vermeliyiz ki yarın bizim toplumumuzu geliştirecek zeki beyinler hak ettiği yere varasın. Hak ettiği yere varırsa toplumumuzu onlar ileri götürür. Ama hak etmeyenler hak ettiği yere varırsa, hak etmedikleri yere varırlarsa onlar yarın zekilerin önünde engel olur. O da toplumun gerilemesine yol açar arkadaşlar. Bu yüzden buna da çok dikkat etmek zorundayız. Okulların böyle bir işlevi de var arkadaşlar. Toplumsal rolleri dağıtırken adil dağıttırmayı sağlamak zorundayız. Okul sistemleri toplumsal bütünleşmenin ve kaynaşmanın bir aracı olmalıdırlar. Öğrencilere toplumsal kurallar, değerler ve sosyal rollerin örnek yorumları sistemli olarak burada öğretilir. Gerçi bu görev mevcut iktidar ilişkilerini pekiştirmeye ve sürdürmeye yönelik olduğu için bazıları tarafından eleştirilmektedir. Ancak okulların bu görevlerinin içinde onların politik fonksiyonlarının da yattığı doğrudur. Ama toplumsal normların, değerlerin ve yorum örneklerinin insan şahsiyetinin gelişmesinde ne kadar önemli olduğu hiçbir zaman gözden kaçırılmaması gerekmektedir değerli öğrenciler. Evet, bunu sağlayabilmek için bu rolleri özellikle şu kavramı da unutmamalıyız sosyal yapı içerisinde. Yani eğitimde fırsat eşitliği kavramını sürekli. Eğitimin temel fonksiyonlarından birisi bu fırsat eşitliğini toplumsal yapıda herkese eşit olarak sunmaktır. Özellikle bizim anayasalarımızı incelediğimizde 24 ve 61 anayasaları eğitimde bireysel farklılıklar dışındaki eşitsizliği reddetmektedir. Bu dört tür eğitim eşitsizliği üzerinde durulmaktadır. 1. Herkese eşit oranda eğitim verilmesi. Herkese eşit verirsen zeki olanı geri bırakırsın. Herkese belli düzeyde askeri eğitim hakkı. Belli düzeyde verirsen üstün yeteneklerin diğer yukarılara doğru gelişmesindeki şeyi engellersin.
Bireysel yeteneklerin tamamından yararlanana kadar eğitim olanağı verilmesi ve ülkelerin ekonomik kaynağı eğitime maksimum destek sağlanması gibi şeyler önümüze çıkmaktadır. Eşitsizliği engelleyen bazı yol açan buna nedenler var. Bir coğrafi etkenler. Tabii ki bir köyde olmakla bir şehrin iyi okulunda eğitilmek ya da özel okula gitmek aynı şeyleri ifade etmeyebilir, değil mi? Aynı konuları okusa dahi şehrin iyi bir okulunda olan olanaklara daha çok ulaşabilmektedir arkadaşlar. Evet, bu coğrafi olanaklar yine etkili. Yani ya da dağ başında bir köyde olan çocuk internet çekiminde de sorun olduğunda eşit olarak ulaşamayabilir. Bölgesel etmenler de var. Bizde Doğu ve Güneydoğu arkadaşlar daha şey etmektedir. Ama bunun farklı nedenleri de var tabii ki. Terörün yarattığı sıkıntılar da oldu. Ama bunlar son dönemde bu ki gelişmeler ve internetin sayesinde minimize doğru gidiyor. Toplumsal etkenler, bazıları dediğim gibi az önce ekonomik seviyesi yükselen daha çok eğitim talep ediyor. Ama düşük olan aslında yukarı çıkmak için daha ama etmeyebiliyor. Yani toplumsal düşünceler, yapılar, etmenler, bazı dini grupların tavırları yine bunlar da eşitsizliğe yol açabiliyor arkadaşlar. Ekonomik etkenler, yani parası olanla olmayan aynı şeylere ulaşamayabilir arkadaşlar yani. Ve siyasal etkenler. Bazı siyasi gruplarda yine eğitime bakış açıları ya da sürekli eğitimin bir yapboz tahtasına döndürülmesi gibi etmenler eğitim sistemini ve toplumu da negatif etkileyebilmektedir değerli arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi değerli dostlar size bugün eğitim toplum ilişkisini anlatmaya çalıştım. Evet, buradan da anladığınız gibi eğitim toplumsal yapıyı güçlendiren bir mekanizma ve toplumsal yapının en temel seçici, eleyici ve yöneltici mekanizması. Toplumsal tabakalaşmayı oluşturuyor. Tabakalaşmada kimin nerede ne tür rolleri ve statüleri elde edeceğini kararlaştırıyor. Ve bu rol ve statülere göre de bireyleri seçip, zeka tabii burada zeka ve yeteneklerine göre seçip ona göre de dağıtımı sağlıyor toplum içerisinde değerli öğrenciler. Ancak şunu da anlamak zorundayız ki bu dağıtımı sağlarken öğretmenlerin de önemli rolleri var bu süreçte. Özellikle öğretmenlerin arkadaşlar nesnel bir değerlendirme yapması gerekmektedir. Bu nesnel değerlendirmeleri yaparak ne işe yarayacak diyecekseniz, nesnel değerlendirmeler toplumsal kalkınmayı hızlandırır. Çünkü toplumsal kalkınma da eğitimin en temel misyonlarından bir tanesi. Bu yolla öğretmen doğru öğrenciye doğru notlama vererek, nesnel değerlendirme yaparak bizim gelecekteki liderlerimizi seçmiş olur. Ayrıca bunun dışında efendim ailelerle iyi iletişim kuraraktan, ayrıca efendim sınıf başkanı, yardımcısı ve bazı rollerin dağıtımında da nesnel olduğunda öğretmen doğal olarak bütün öğrencilerin var olan potansiyellerini geliştirebilme şansı yakalayacak ve kişisel yeterliği ve zekası ve niteliği olan öne çıkacaktır. Bu yolla da toplum daha nitelikli, daha başarılı insanları hak ettiği yerlere gelmesini sağlayarak, liderler üreterekler o liderler aracılığıyla yenileşme ve gelişme ve kalkınmayı sağlamış olacaktır. İşte bütün bu süreçleri, toplumdaki rolleri, dikey, yatay hareketlilikleri, efendim bu lider seçimini, toplumun kalkınmasını, toplumun ileri götürmesini, toplumun var olan eski kültürüyle yeni çağdaş değerleri sentezleme ve toplumu geliştirme ve yenileştirmeyi sağlama rolleri ve neyin? Okulundur, eğitim sisteminindir ve bunu gerçekleştirecek olanlar da şüphesiz öğretmenler olacaktır değerli öğrenciler. Burada gördüğünüz gibi toplumsal kalkınmanın anahtarı eğitim sistemidir. Okul da bunun en temel aracıdır ve değerli öğrenciler, siz öğretmen olaraktan bu süreci ne kadar etkili ve adil bir biçimde kalkındırabilirseniz bu eğitimdeki fırsat eşitliğini de dengelemiş olacağız. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak bizim anayasamızda en temel rollerden, devletin rollerinden olarak belirtmiştir. Özellikle açarsanız arkadaşlar anayasanın 42. maddesi ve 27. maddesi bunları teminat altına almıştır. Anayasanın 42. maddesinde kadın erkek, köylü, bütün çocukların, bütün öğrencilerin eşit olarak eğitim görme hakkına sahip olduğunu ifade etmiştir. Ayrıca toplumun mirasını koruma, toplumun geleceğini koruma, efendim ve toplumsal kültürü koruma ve geliştirme bilincini de yine eşit bir eğitim sistemi aracılığıyla sağlanabileceğini unutmayalım ve bütün öğrencilerimizi sevelim ve hepsinin bu toplumun bir gülü ve bir çiçeği olduğunu bilelim ve ölçme değerlendirmemizi de buna göre yapalım değerli öğrenciler. Böylece çağdaş medeniyetin üstüne çıkmış bir Türk milleti ve Türk devletini görebiliriz. Bunu da unutmayalım. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.